Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bykim abimle çok güzel bir video çektik. Ona Piranha Gaming AirPod e, kulaklığını aldım. Şu anda görüyorsunuz, uyurken aldım ondan. Çok zordu yani. Şu anda bu da görüyorsunuz, çok detaylı anlatmayacağım. Videoda görürsünüz. İsmim Bilal Aslan. Bence çok sevindi. Görüyorsunuz. Zaten şu anda bu onun kulaklığıyla olan bir ses. Bence çok sevindi. Hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhabalar. Bugün sizlerle Bykim abimle aldığım yeni, çok uzak konuştum, Piranha Gaming AirPod e, kulaklığını arıyor, e, tanıtacağım. Ama onu tek başına tanıtmayacağım. E, şimdi onu çağırmaya gidiyorum. Bir dakika bekleyin.
Bilal neredesin? Ne oldu lan?
Gel gel mi? Gel gel.
Ne oldu?
Otur şuraya.
Abi bir saattir video çekiyorum. Ne oldu? Allah aşkına seninle mi uğraşıyorum?
Al.
Nedir bu?
Videonu daha iyi çekebilmen için.
Bana mı aldın?
Evet.
Şaka.
Yani gerçek.
Bilal yalan söyleme, sonra bak beni umutlandırıyorsun, sonra kalbimi kırıyorsun.
Görüyorsun bak, görüyorsun, görünüyor.
Abi sen, sen bunu bana mı aldın?
Evet.
Abi bunu ben internette görmüştüm. Çok kaliteli bir kulaklık bu. Bir dakika, şu an videodayız değil mi?
Aç.
Hazırız şu an.
Videodayız, hazırız. Devam edelim.
Abi niye baştan söylemiyorsun? <laughs> Bir dakika. Şu an heyecanlandım biraz. Nedir bunun adı? Piranha Gaming AirPod. Abi Piranha markasını tam bilmiyorum ama gerçekten çok kaliteli şeyler. Bu arada çok teşekkür ediyorum. Yani videolarım için gerçekten gerekli olan bir şeydi bu. Vay be. Bu nedir?
Hemen bakalım. Ee, o taşıma çantası.
Abi bu nedir ya? Bir de taşıma çantası mı var bunda?
Evet. Yani cebine atabiliyorsun direkt. Koy cebine at.
Bunlar nedir bu?
Bu ne?
Silikon, bu yedek uçları, he, onu biliyorum.
Silikon yedek uç.
Abi bu buna çok ihtiyacım vardı ya.
A U X kablo.
A U X kabloya çok ihtiyacım vardı bilgisayarlar için.
A U X kablo. Aynen.
Çok kaliteli bir ürün.
Bilgisayarlarda oyun, oyun videoları çeker, çekmen için.
Ay bunun şeyi çok.
Bilerek bunu seçtim. Başkaları da vardı ama ben bilgisayar, bilgisayarla işim var diye bunu aldım.
Çok teşekkür ederim Bilal'cim. Yani çok iyi bir zamanla denk geldi bu.
Bir de e,
Bak konuşamıyorum şu anda. Abi bunlar çok iyi.
e, al, bak sana özel bir şey.
Şaka, şaka. Buna bu mikrofon, şaka yapıyorsun.
Mikrofon.
Abi her videomda.
Ama ayrılabilir elastik mikrofon üç buçuk metre ve özel şey geliyor.
Abi bu nedir? Bu bir oyuncu kulaklığı mı?
Oyuncu kulaklığı.
Gemi. Tabii ya. En sevdiğim bak.
Oyun oynarken hep buna ihtiyacım vardı benim.
Ulan oyun oynuyordu, çok ses gelmiyordu.
Hiç ses gelmiyordu. Abi buraya mı? Var ya bu çok iyi bir şey. Bir dakika. Bunun ses tonu nasıl peki? Ses ayarları falan mesela o.
Videonun en, bence bunu tanıtalım. Videonun en sonunda bunu, bunu gösteririz arkadaşlar.
Tamam canım benim, nasıl istersen bana kulaklığı aldın ya, istediğini yap şu an bana.
Tamam. Kanalın şifresini söyle.
O kadar değil, abartmayalım bile. <laughs> Ekmek teknemizle oynama bizi. Bir dakika. Bu şekilde. Abi takmayı da bilmiyorum zaten. Ama çok sevindim şu an yani.
Ben hiç bilmiyorum. Bir dur dur dur.
Çok sevindim.
Şunu bir taşıma çantasını kapat.
Peki bunun oyuncuya ee, nasıl bir şekilde iletiyor? Ses tonu nasıl yani?
Ses tonu yani işte videonun en sonunda gösteririz bence. Sonra e, bazı e, biraz daha e, videolarını ilerlettikten sonra bunları şey yaparsın. Bunun, bununla videolar çektiğinde ne kadar çok şey yaradığını anlarsın bence.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ama bazı izleyicilerim var, hem izliyor hem de beğenmiyor, abone olmuyor. Onlara bir şey diyelim bence.
Bence.
İzliyorsanız abone olun yani. Sevin yani.
Hem seviyorsunuz hem beğenmiyorsunuz.
Hem de abone olmuyorsunuz. Lütfen.
Lütfen. Ee, boşuna bu kadar emek.
<laughs> Bu kadar hediye.
Yani fiyatını fiyatını söyleyeyim.
Abi en, en çok sevdiğim şey bu. Fiyatını yani pek hediyedir sonuçta.
Fiyatını söyleyeyim.
Sen bilirsin ama söylemek istiyorsan.
Sen bilirsin. Söyleyeyim mi sen bilirsin.
Bir tahminde bulunayım.
Çok merak, tamam.
Bir tahminde bulunayım.
Çok merak ediyorsunuz diye düşünüyorum.
Yani gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü buna verilen değer ne kadar? Bence bunu ben ne kadar alırdım? seksen liraya alırdım.
Yani bence çok ağır.
Gerçekten. Ne kadar bunun fiyatı?
Ee, bunu bak. Senin için hem kaliteli yerden almak istedim. Gittim daha ucuz çıktı.
Ne kadar?
kırk T L.
Bunu kırk liraya mı aldın?
Evet.
Abi bu çok daha iyi oldu. Biraz parası dandik <laughs> olduğunu gösteriyor ama
Ne
değil mi? Abi çok iyi dandik gözükmüyor. Hem de şurasına bakın.
O.
Bunun bence en çok en kaliteli yeri şurası.
Kablosu çok yırtılmıyor.
O kadar orijinal bir kulaklığa benzemiyor ama gerçekten çok iyi.
Bu ama orijinal Pirana.
Orijinal Pirana mı? Pirana'nın hepsi sahte. Şaka şaka, Pirana hakkında fazla bilgim yok.
Gerçek bu. Orijinal ve çakması var. Orijinalini aldım.
Teşekkür ederim canım benim. İyi ki varsın.
Şimdi şimdi arkadaşlar videonun en sonuna geldik. Ve ama daha video bitmedi.
Başlayalım mı?
Size özel bir sürprizimiz var.
Çok merak ediyorum şu an bunu.
Evet. Hemen yapalım.
Tak diyor. Oldu mu?
Oldu oldu. Şu anda sesini çok daha iyi duyuyorlar. Dur bir, bir şey buldum.
Sesimi mi daha iyi duyuyorlar?
Hayır. Ben ilk konuşayım. Sonra sen konuş, kimin sesi daha iyi geliyor diye.
Tamam, buyur.
Arkadaşlar. Şimdi hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
Şimdi
Bir dakika ama sesim bence fazla bir şey çıkmıyordur yani pek.
Bir dinleyelim biz. Nasıl?
Dur bir de ben ben takayım. Bir de sen tak.
Tamam sen bir tak.
Şimdi sen konuş.
Ama çok gerçekten mesela buna ben kırk lirayı çekinmeden verirdim. Yani bu gerçekten kırk lirayı hak eden bir kulaklık. En önemlisi de şu.
Bence kırk liraya hak etmiyor.
Sebep?
seksen liraya hak ediyor.
Ya seksen <laughs> lirayı hak ediyordu ama maddi değeri kırk lira.
Biz ucuz yapmamışız. Ama kaliteli baya baya baya. Şimdi konuş.
Ben çok sevdim. Mesela ne diyeyim? Arkadaşlar kanalımı izleyen herkes lütfen abone olabilir mi artık?
Like atabilir.
Veya yorum yapabilir.
Hazır ücretsizken abone olun, sonra ücretliyken abone olmak abone o olmanız <laughs> gerek kalmasın, söyleyemedim.
Tamam tamam biraz tamam. <laughs>
Zaten elinizle şöyle yapacaksınız. Böyle çak bitti.
Tamam kızma arkadaşlara lütfen. Şimdi biz videoyu bitirelim bence.
Kolay.
Çünkü daha yapacağım çok çekimim var.
Evet. Evet.
Daha yetişeceğim çok yer var.
Burada sesini falan ayarlayabiliyoruz.
İyi, abi bu çok iyi.
Bence çok oynamayalım.
Bence de. En iyisi ben kulaklığımı alayım gideyim. Tamam arkadaşlar.
Evet.
Kulaklığımı verin bana. Ben alayım her şeyi.
Buyur.
Tamam ver bunu da. Ver şunu, sen otur yerine. Videonun kapanışını yap. Ben gideyim.
Tamam.
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Hediyemi aldım. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kanalına abone olmayı unutmayın abimin. İsmi Bykim zaten görüyorsunuz. İnşallah beğenmiştir. Bence beğendi diye duruyorum. Kanal, kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.